Kahverengi kokarca başta fındık olmak üzere elma, armut, turunçgiller, şeftali, ceviz, Trabzon hurması, mısır, fasulye, domates, biber, patlıcan gibi ülke ekonomisi için stratejik öneme sahip bitkilere zarar veriyor.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, birçok meyvenin üretiminde önemli bir tehdit haline gelen kahverengi kokarca hakkında basın açıklamasında bulundu. Kahverengi kokarcanın başta fındık olmak üzere elma, armut, turunçgiller, şeftali, ceviz, domates, biber gibi birçok bitkiye zarar verdiğini dile getiren Bayraktar, zararın boyutlarının üreticileri mağdur ettiğini belirterek önlem alınması gerektiğini ifade etti.
Kahverengi kokarcanın fındıkta Karadeniz bölgesi illerinde bu yıl yüzde yirmi beşlere varan oranlarda zarar verdiği tahmin ediliyor. Zararın boyutları üreticilerimizi mağdur ediyor. Bu hastalık nedeniyle randımanın otuz otuz beşlere kadar düşmesiyle bazı üreticilerimiz fındığını satamadı. Karadeniz bölgemizin ekonomisinin büyük bir bölümü fındığa dayalıdır. beş yüz bin aile doğrudan üretici olarak, on binlerce aile ise fındık nakliyesi, işlenmesi ve ticareti ve işçiliğinden geçimini sağlıyor. Yıllara göre değişmekle birlikte dünya üretiminin yaklaşık yüzde altmış ikisini, ihracatının ise yüzde altmış birini ülkemiz karşılıyor. Tedbir alınmadığında bu zararlının vereceği zararın yüzde elli ile yetmiş beş arasında olduğu göz önüne alındığında fındıkta on iki nokta sekiz milyar lira olan üretim değerinin altı nokta dört ila dokuz nokta altı milyar lirasının ve iki nokta bir milyar dolara varan ihracat değerinin bir nokta bir ila bir nokta altı milyar dolarının tehdit altında olacağı bilinmelidir.
Bayraktar, kahverengi kokarcanın fındığa Karadeniz bölgesi illerinde bu yıl yüzde yirmi beşlere varan oranlarda zarar verdiğini tahmin ettiğini söyledi. Fındığa taraf olan her kesimin zararı karşı mücadeleye katılması gerektiğini de sözlerine ekleyen Bayraktar, popülasyonun yoğun olduğu bölgelerde, gerek kışlaklarda ve gerekse kokarcanın ürünlere zarar vermeye başladığı aylarda gerekli tedbirler alınmalıdır dedi.
Acilen tedbir alınmazsa bu zarar daha da yüksek oranlara erişecek. Çok önemli bir ihraç ürünümüz fındıkta gelecek yıllarda kötü sonuçlara yol açabilecek bu zararlıya gereken hassasiyet gösterilmelidir. Fındığa taraf olan her kesim topyekün olarak mücadeleye katılmalıdır. Zararlının daha fazla yayılmaması için gereken çalışmalar artırılmalıdır. Yoğunluğun olduğu yerlerde Tarım ve Orman Bakanlığı, il ve ilçe müdürlükleri, ziraat odalarımız ve üreticilerimiz bu yoğunluğu ortadan kaldırmak için gerekli çalışmaları ivedilikle başlatmalıdır. Ziraat odalarımız bu konuda gerekli faaliyette bulunmaya hazırdır.
Ülkemizde Doğu Karadeniz bölgesi dışında Batı Karadeniz ve Marmara bölgelerinde de kahverengi kokarcanın varlığı tespit edildi. Bu yıl zararlının görüldüğü fındık üretim bölgelerinde yoğunluk kazanırken çiftçilerimiz bu konuda gerekli tedbirlerin bir an önce alınmasını istiyor. Ülkemizin en önemli ihraç ürünlerinden olan ve iki nokta bir milyar dolar döviz kazandıran fındığın geleceği için acilen tedbirler alınmalıdır. Dünyada kahverengi kokarca üç yüzden fazla bitki türünde zarara sebep oluyor. Gürcistan'da fındıklara kahverengi kokarcanın verdiği zarar oranının yüzde yetmiş beşlere ulaştığı biliniyor.